Kıymetli Kahramanmaraşlı hemşerilerim, öncelikle gelecek olan Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. İlimiz genelinde emniyet ve jandarma birimlerimiz tarafından 254 timimiz, asayiş ve jandarma timimiz ve trafik timimizle birlikte 2800 personelimizle 9 gün boyunca bayramla ilgili tüm tedbirlerimizi aldık ve bu arkadaşlarımız asayiş noktalarında ve trafik noktalarında vatandaşımıza hizmet edeceklerdir. Vatandaşlarımızdan bizim de bir talebimiz ve istirhamımız var. Özellikle yola çıkacak kardeşlerimizden hız kurallarına, kırmızı ışık kurallarına ve trafik kurallarının tamamına uymalarını istiyoruz. Yorgun bir şekilde yola çıkmalarına, uykusuz yola çıkmalarını istemiyoruz. Özellikle bayramın birinci günü mezarlıklarda, kurban satış noktalarında, AVM'lerde biz gerekli tedbirleri aldık. Vatandaşlarımız rahatlıkla bayram tatillerini yaşayabilsinler diye. Ayrıca bayramın birinci günü saat 18.30'da Milli İrade Meydanı'nda tüm vatandaşlarımızı bayramlaşmaya da davet ediyoruz. Şimdiden hepinizin bayramını tebrik ediyorum.